Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi Ford Focus'u modifiye edeceğiz. Güzel bir şekilde küçük detaylarla arkadaşlar, küçük çizimlerle aracı yüksek fiyatlara sizlerle birlikte satacağız. Aracımızın rengini şu şekilde mavi tonlarında yaparsam daha güzel olacağını düşünüyorum. Şu şekilde hemen logomuzu yaparak başlayalım. Logomuz zaten klasik Ford logosu. Hemen arka planı mavi olacak. Ford şu anda arkadaşlar farklı bir stile geçti logo anlamında ama aracımız eski olduğu için Ford'un eski logosunu yapıyoruz. Biraz daha farklı, biraz daha böyle neon hale geldi arkadaşlar. Biraz böyle yapısını değiştirdiler ama logoda çok fazla büyük bir değişikliğimiz yok arkadaşlar. Şu şekilde hemen Ford yazımızı da arkadaşlar yazıyoruz. Ben normalde yazı tipi arkadaşlar bu değil. Ford'un daha farklı bir yazı tipi var ama ben bunu beğendiğim için bunu yaptım. Arka tarafa da hemen kopyalıyorum. Buraya da arkadaşlar aynı yazıyı yazıyorum. Logomuzu halletmiş olduk arkadaşlar. Şimdi küçük bir de plaka yapayım. Aracımızın arkası boş durmasın. Hızlı bir şekilde plakamızın arka planını yapalım. Siyah, beyaz, mavi şeklinde ilerliyor. Hemen plakamızı da koyalım. Arkadaşlar normal plaka takmak isterdim ama aracın arkadaşlar satılırken bunlara dikkat ediliyor. Çünkü plakayı normal plaka taktığınız zaman aracın üstünde kalmıyor. Ama bu şekilde sticker'dan araca plaka yaptığınız zaman satarken plaka aracın üzerinde bulunuyor arkadaşlar. Hızlıca hızlandırmaya geçelim. Plakayı yaparken siz de hızlandırılmış bir şekilde izleyin.
Arkadaşlar hızlandırılmış şekilde izlediniz. Şimdi aracın bu üst kısmını böyle sanki perdeli hale, sanki böyle bir ışık varmış gibi gözükmesini istiyorum bu şekilde. Yazı fonlarımızı oraya ekliyoruz. Bir de arkadaşlar yan tarafa bu şekilde güneş almaması için perdelerimizi ekliyoruz. Bu da işte çok mantıklı bir şey değil ama aracımız boş durmamış oluyor. Çünkü satarken bunlara dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu stickerlarımızı ekledik. Hemen bunları düzenleyeyim. Bir de karşı tarafa aynısını ekleyelim arkadaşlar şu şekilde. Sticker'ımızı seçelim. Hepsini düzenleyelim. Aynısını bir de karşı tarafa arkadaşlar, karşı bölümümüze deneyelim arkadaşlar. Hemen bunu da buraya koyalım. Gördüğünüz gibi aracımız amaç olarak arkadaşlar boş kalmasın. Bu küçük detaylar arkadaşlar aracın satılmasını hızlandırıyor. Hızlı bir şekilde aracımızı yaptık. Satma bölümüne geçelim. Arkadaşlar aracı 1 milyon 900 TL'den arkadaşlar satışa koydum. Koyalı çok fazla olmadı. 2 milyondu, 2 milyondan indirdim. Bu şekilde küçük bir göz yanılması. Bu şekilde arkadaşlar bekliyorum. Kısa süre içinde satılacağını düşünüyorum. Çünkü yabancı serverlarda arkadaşlar çok fazla ilgi gösteriliyor. Bekleyelim bakalım aracımız satılacak mı satılmayacak mı arkadaşlar. Aracımız bence güzel duruyor yani. Dolu dolu bir araç. Hakkına göre yani bizim yaptığımız masraflara göre eğer satarsak çok fazla kar etmiş sayılıyoruz arkadaşlar. Aracı zaten 200 bin liraya aldık. Sticker'ı da çok fazla kullanmadık. Hadi bakalım bekleyelim. Arkadaşlar şu şekilde bekliyoruz. 2-3 dakika falan oldu, aracımız satılmadı. Şu şekilde biri geldi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar aracımız satıldı. Çok fazla uzun sürmedi arkadaşlar, yaklaşık 5-6 dakikadan beri arkadaşlar pazardayım. Aracımız satılmış oldu. Güzel bir şekilde modifiye ettik. Artık kim aldı bilmiyorum. Videomuz bu kadardı. Daha fazla video için görüşmek üzere. Bay bay.